Hayatüs Sahabe Muhammed Yusuf Kandehlevi. Sahabenin tek tek fertleri İslam'a daveti. Musab'ın radıyallahu anh Sa'd bin Muaz'ı davet etmesi. Daha sonra Üseyd mızrağını alarak Sa'd ve arkadaşlarının yanına gitti. Onlar toplantı yerinde oturuyorlardı. Sa'd bin Muaz, Üseyd'in geldiğini görünce, Allah'a yemin ederim ki Üseyd sizin yanınızdan ayrıldığı gibi dönmüyor, dedi. Üseyd toplantı yerinin önünde durunca Sa'd'a, ne yaptın diye sordu. Üseyd, o iki adamla konuştum. Onları sakıncalı görmedim ve men ettim. İstediğinizi yaparız dediler. Harise oğullarının Esad bin Zürare'yi öldürmek için harekete geçtiklerini, senin teyze oğlun olduğunu bildiklerinden sana hakaret olsun diye ona saldıracaklarını duydum, dedi. Bunun üzerine Sa'd kızarak kalktı, Harise oğulları hakkında söylenenlerden korkarak mızrağını eline aldı ve "Vallahi senden faydalı bir şey görmedim," dedi. Sonra Sa'd onların yanına gitti. Onları sakin olarak görünce Üseyd'in bunu onlara dinlemesi için yaptığını anladı ve kötü söyleyerek ayakta dikildi. Es'ad bin Zürare'ye, "Ya Eba Ümame, yemin ederim ki eğer aramızda akrabalık olmasaydı bunu benden istemezdin. Hoşlanmadığımız şeyleri kendi yurdumuzda mı bizim başımıza bürüyeceksin?" dedi. Es'ad, Musab'a, "Ya Musab, şimdi sana arkasında koskoca kavmi olan bir adam geldi. Eğer o sana tabi olsa hiç kimse senden ayrılmaz," dedi. Musab da ona, "Otur ve dinle. Eğer hoşuna giderse kabul edersin. Eğer hoşlanmazsan söylemeyiz," dedi. Sa'd, "Doğru söylüyorsun," dedi. Sonra mızrağını dikti ve oturdu. Mus'ab da ona İslam'ı anlattı ve Kur'an okudu. Mus'ab, Ukbe'nin zikrettiğine göre Zuhruf suresinin baş tarafını okudu. Mus'ab ve Es'ad diyorlar ki, "Vallahi daha konuşmadan yüzünün parlaklığı ve yumuşaklığından İslam'ı kabul edeceğini anladık."
Sa'd sonra onlara, siz Müslüman olup bu dine girdiğinizde ne yaparsınız diye sordu. Onlar da, yıkanır ve temizlenirsin, elbiseni temizlersin, sonra kelimeyi şehadet getirirsin, daha sonra da iki rekat namaz kılarsın dediler. Sa'd kalktı, yıkandı, elbisesini temizledi, kelimeyi şehadet getirdi, iki rekat namaz kıldı. Sonra da mızrağını aldı ve yanında Useyd bin Hudayr olduğu halde kavminin toplantı yerine doğru yürüdü. Kavmi Sa'd'ın geldiğini görünce, Allah'a yemin ederiz ki Sa'd sizden ayrıldığı gibi dönmüyor dediler. Sa'd yanlarına gelince, ey Abdi Eşhel oğulları, beni nasıl tanırsınız dedi. Onlar da, Efendimiz en ileri görüşlümüz, en uğurlumuz olarak tanırız dediler. O da, Allah ve Resulüne iman edinceye kadar sizin erkek ve kadınlarınızla konuşmak bana haram olsun dedi. Ravi der ki, yemin olsun ki onun bu konuşması üzerine daha akşam olmadan Abdi Eşhel oğullarının yurdunda erkek ve kadınlardan Müslüman olmayan kimse kalmadı. Es'ad'la Mus'ab, Es'ad bin Zürare'nin evine gittiler ve orada halkı İslam'a davet ettiler. Öyle ki Ensar'ın evlerinin her birinde İslam'a girmiş kimseler bulunur hale gelmişti. Ancak Ümeyye bin Zeyd oğullarının yurdu Hatme, Vail ve Vakıf kaldı ki bunlar da Evs kabilelerindendir. Bu hadis Taberani'deki rivayette ise şu şekildedir. Es'ad bin Zürare ile Mus'ab bin Ümeyr Merak kuyusuna veya buna yakın bir yere geldiler. Orada oturdular. O yöre halkından birkaç kişiye haber gönderdiler. Onlar da gizlice geldiler. Mus'ab onlara konuşup kendilerine Kur'an okurken durum Sa'd bin Muaz'a bildirildi. O da silahını kuşandı, mızrağını da eline alıp geldi, başlarında durdu ve şu kimsesiz, tek başına kalmış, kovulmuş yabancıyı evlerinizin içine kadar niçin soktunuz? Akılsızlarımızı asılsız şeylerle kandırıyor, onlara davetini yapıyor. Bundan böyle bu gibi maksatla bu civara geldiğinizi görmeyeyim diye çıkıştı. Onlar da geri döndüler. İkinci defa merak kuyusuna veya oraya yakın bir yere geldiler. Sa'd durumdan haberdar edilince gelip birincisinden daha hafif bir şekilde onları tehdit etti. Es'ad, Sa'd'ın yumuşamış olduğunu görünce, ey teyze oğlu, Bu adamın sözlerini dinle. Kötü bir şey duyarsan yüzüne çarp. İyi bir şey işitirsen Allah'a icabet et, dedi. Sa'd, neler söylüyor diye sorunca Mus'ab, Zuhruf suresinin Hamim, hidayet yolunu gösteren kitaba yemin ederim ki gerçekten biz onu anlayasınız diye Arapça bir Kur'an yaptık şeklindeki ayetlerini okumaya başladı. Sa'd, bilmediğim şeyleri dinleyemem deyip geri döndü. Kur'an ayetlerini dinlerken Allah kendisine hidayet lütfetmişti. Ama kavminin yanına varıncaya kadar Müslüman olduğunu açıklamadı. Kavminin yanına varınca onları İslam'a davet ederek Müslüman olduğunu açıkladı ve büyük küçük, erkek ve her kim bu dinden şüphe ederse daha iyisini getirsin, ona sarılalım. Vallahi öyle bir davet gelmiştir ki onun uğrunda pek çok boyunlar koparılacaktır, dedi. Sa'd'ın İslam'a girmesi üzerine bazı kimseler dışında Abdi Eşhel oğullarının hepsi Müslüman oldular. Bunun için Abdi Eşhel oğulları Ensar arasında ilk olarak topluca İslam'a giren hane sahipleri olmuşlardır. Bundan sonra Mus'ab Mekke'ye Peygamberimizin yanına döndü. Seslendiren Abdullah Can.